Mu? Ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Misiri kuruttun mu? Ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları, bunlar.
Oy oy oy, biraz Karadeniz çalalım dedik. Şöyle bir iki şarkı Karadeniz şarkısıyla devam edelim hareketli. Karadeniz'de hemşehrilerimizi de her daim olduğu gibi mutlu edelim, değil mi? Her daim olduğu gibi her kesime sesleniyoruz. Birazdan güzel türküler de burada olacak, güzel şarkılar burada olacak. Yine konularımız, haberlerimiz olacak. Yani ÇITLATTIK Ramido'da yok yok. İstekleriniz varsa da bana ulaşabilirsiniz. 0532 276 76 36 ya da sosyal medya üzerinden YouTube ve Facebook, eğer Facebook üzerinden dinliyorsanız bana mesaj gönderebilirsiniz. İzlediğiniz videonun altına da yazabilirsiniz. Ve bana direkt ulaşacak mesajlarınız ve ben de güzel şarkılarınız varsa onları yerine getireceğim. Hazır mıyız? Eğlenmeye devam öyleyse.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Kaldım şehirlerde sen bana kızıma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sana mor yazma. Aşık oldum, kapıldım hissini istedim babamdan. Buyum ben dedim, bak hiç tükenmedim, düşmedim yakamdan. Bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri attım, alemi bıraktım, alamadım babamdan. Ne yapsam ne etsem ben, koptum gittim ben, üzülme sen. Kaldım şehirlerde sen bana kızma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sana mor yazma. Bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri attım, alemi bıraktım, alamadım babamdan. Ne yapsam etsem ben, koptum gittim ben, üzülme sen. Kaldım şehirlerde sen bana kızma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana.
Mor yazma, sana mor yazma. Kaldım şehirlerde, sen bana kızma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sana mor yazma. Sana mor yazma.
Kör bir kızın fedakarlığı vardı bakın. Kör olduğu için kendisinden nefret eden bir kör kız vardı. Nefret etmediği tek kişi ise her zaman yanında olduğu için ona sevgi duyduğu erkek arkadaşıydı. Erkek arkadaşına dünyayı görebilseydi onunla evleneceğini söyledi. Bir gün birisi ona bir çift göz bağışladı. Ameliyat sonunda erkek arkadaşı da dahil olmak üzere her şeyi görebiliyordu. Erkek arkadaş ona artık dünyayı gördüğüne göre benimle evlenir misin diye sordu. Kız erkek arkadaşının kör olduğunu görünce şok oldu ve onunla evlenmeyi reddetti. Erkek arkadaşı gözyaşları içinde uzaklaştı ve daha sonra ona şöyle bir mektup yazdı. Sana verdiğim gözlerime iyi bak canım. Yani bakın olay çok farklı. Hani koşullarımız değiştiğinde düşüncemiz de değişiyor değil mi? Bazı insanlar her şeyin eskisi gibi olduğunu görebiliyor ama onları takdir edemeyebilir. Doğru mu? Doğru. Yani bu hikayeden bunu çıkarabiliriz değil mi? Hayat böyle işte. Sevgili Şirin beni dinliyormuş. Türkü de sever. Bu güzel türküyü de ona armağan etmiş olalım. Hadi bakalım tüm sevdikleri için gelsin.
Sen benim canımsın, gönlüm elinde. Ramido. Var ki senden başka yerim yurdum yok, beni sakla. Kırıldı kolum kanadım, tutundum sana. Annem de sensin, babam da, bir sancısına şuramda. Kurban ömrüm yollarına ya. Kurban ömrüm yollarına ya.
Seni özledim, ellerin nerede? Kokunu ararım gülde çiçekte. Sen benim canımsın, ferman elinde. Sen benim canımsın, ferman elinde. Kimim var ki senden başka? Yerim yurdum yok, beni sakla. Kırıldı kolum kanadım, tutundum sana. Annem de sensin, babam da, bir sancısına şuramda. Kurban ömrüm yollarına ya. Kurban ömrüm yollarına.
Uzaktan görenler mesut sanıyor, bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde dinmeyen yaram kanıyor. Bir meçhule döndü benim hayatım. Ne zaman bitecek benim hayatım? Geceyi yaşarım doğmaz güneşim. Zamansız küllendi yanan ateşim. Geceyi yaşarım doğmaz güneşim. Zamansız küllendi yanan ateşim. Yarına çıkar mı bilmem gidişim. Mevsimsiz sarardı benim hayatım. Zamansız sarardı benim hayatım. Işıklar altında sönmüş gibiyim. Dostların içinde yalnız biriyim. Bilinmez yollara girmiş gibiyim. Nerede bitecek benim hayatım?
Ne zaman bitecek benim hayatım? Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Mazi ararım, böyle yaşanmaz.
Sizce dürüstlük nedir?
Çekilmez çiledir
Tartışılı bir olay değil mi aslında?
benim hayatım.
Herkese göre farklıdır. Bakın, bir fırıncıya her zaman yarım kilo tereyağı satan bir çiftçi varmış.
Çekilmez çiledir benim hayatım.
Bir gün fırıncı